19. Bölüm. Korkudan kurtulmak için bilinçaltınızı nasıl kullanırsınız? İnsanların en büyük düşmanının korku olduğu söylenir. Başarısızlığın, hastalığın ve zayıf insan ilişkilerinin arkasında korku vardır. Milyonlarca insan geçmişten, gelecekten, yaşlanmaktan, delirmekten ve ölümden korkar. Ancak korku zihindeki bir düşüncedir. Bu, kendi düşüncelerinizden korktuğunuz anlamına gelir. Öğrencilerimden biri meslek örgütünün yıllık yemeğinde konuşma yapmak üzere davet edilmişti. Bana her biri alanının önemli isimleri olan 1000 kişinin önünde konuşma yapacağını düşününce paniğe kapıldığını söyledi. Korkusunu şöyle yendi. Birkaç kez 5 dakika süreyle rahat bir koltuğa oturdu ve kendi kendine yavaş yavaş sessizce şu sözleri tekrarladı. Bu korkuyu yeneceğim. Şu anda üstesinden geliyorum. Denge ve güvenle konuşuyorum. Gevşedim ve rahatladım. Böylece zihnin kesin bir yasasını faaliyete geçiriyordu. Zamanı geldiğinde korkusunu yendi ve çok başarılı bir konuşma yaptı. Bilinçaltı telkine açıktır. Telkinine kontrol edilir. Zihninizi durağanlaştırıp gevşediğinizde bilincinizin düşünceleri bilinçaltınıza yerleşir. Bu süreç gözenekli bir zarla ayrılan akışkanların birbirine karıştığı ozmoza benzer. Bu tohumlar ya da düşünceler bilinçaltı bölgeye yerleşirler, büyürler ve siz dengeli, sakin olursunuz. İnsanların en büyük düşmanı. İnsanların en büyük düşmanının korku olduğu söylenir. Başarısızlığın, hastalığın ve zayıf insan ilişkilerinin arkasında korku vardır. Milyonlarca insan geçmişten, gelecekten, yaşlanmaktan, delirmekten ve ölümden korkar. Ancak korku zihindeki bir düşüncedir. Bu, kendi düşüncelerimizden korktuğumuz anlamına gelir. Küçük bir çocuk, oyun arkadaşı ona yatağın bir canavar olduğunu ve gece onu kapacağını söylediğinde korkudan ne yapacağını şaşırır. Ancak annesi ya da babası ışığı açıp ona canavar olmadığını gösterdiğinde bu korkudan kurtulur. Çocuğun zihnindeki korku, orada sahiden bir canavar varmış gibi gerçekti. Zihindeki yanlış bir düşünceden kurtuldu. Korktuğu şey yoktu. Aynı şekilde sizin de korktuğunuz şeylerin birçoğu yoktur. Bunlar kötü gölgeler yığınıdır ve gölgelerin gerçekliği yoktur. Korktuğunuz şeyi yapın. 19. yüzyılın ünlü düşünür ve şairlerinden Emerson, korktuğunuz şeyi yaparsanız korku mutlaka ölür diyordu. Bir zamanlar ben de dinleyicilerin önünde konuşma yapmaktan müthiş korkuyordum. Eğer bu korkunun sürmesine izin verseydim, eminim şu anda bu kitabı okuyor olmazdınız. Bilinçaltının çalışması hakkında öğrendiklerimi başkalarıyla paylaşamazdım. Bu korkunun üstesinden Emerson'ın öğüdünü uygulayarak geldim. İçimden tir tir titreyerek dinleyicilerin önüne çıktım ve konuşma yaptım. Yavaş yavaş korkum azaldı. Sonunda yaptığım işten keyif alacak kadar rahatladım. Hatta konuşma anlaşmalarını dört gözle beklemeye başladım. Korktuğum şeyi yaptım ve korku öldü.
Korkularınızı yeneceğinizi olumlu bir biçimde beyan ederseniz, bilincinizde kesin bir karara varırsınız ve düşüncenin doğasına bağlı olarak akan bilinçaltının gücünü ortaya çıkarırsınız. Sahne korkusunu yenmek. Daha önceki bölümlerden birinde yaşadığı müthiş sahne korkusu yüzünden hareket edemeyen genç opera sanatçısı Janet Ray'nin durumunu anlatmıştım. Bir operada önemli rollerden biri için seçmelere davet edildiğinde bunu başarmak için son şansı olabileceğini fark etmişti. Ancak sahne korkusu her zamanki kadar güçlüydü. Bununla baş edemediği sürece yine başarısız olacağını biliyordu. Bu korkunun üstesinden kendini bir odaya kapatarak ve bedeniyle zihnini gevşetmek için elinden geleni yaparak geldi. Bilinçaltında baskın olan korku telkininden kurtulmak için yavaşça, sessizce ve hissederek şu sözleri tekrarladı. Çok güzel şarkı söylüyorum. Dengeliyim, kendime güveniyorum ve sakinim. Bu sözleri her oturuşta 5 ila 10 kez tekrarladı. Bir haftanın sonunda kendini dengeli ve güvenli hissediyordu. Zamanı geldiğinde seçmelerde çok başarılı oldu. Bu prosedürü kendi durumunuza uygular, samimiyet ve güvenle uygularsanız korku mutlaka ölür. Başarısızlık korkusu. Yakındaki bir üniversitenin öğrencileri sık sık ziyaretime geliyor. En büyük şikayetlerinden biri sınavlarda geçici bellek yitimi yaşamaları. Hemen hepsi aynı şeyi söylüyor. Sınavdan önce bütün konuları sular seller gibi biliyorum. Sınavdan sonra da bütün cevapları hatırlıyorum. Ama sınıfta boş sınav kağıdına bakarken zihnimdeki her şey uçup gidiyor. Birçoğumuz benzer deneyimler yaşamışızdır. Açıklama, bilinçaltının temel yasalarından birinde gizlidir. Kendini gerçekleştiren fikir, dikkatimizi üzerinde en fazla yoğunlaştırdığımızdır. Bu öğrencilerle konuşurken onların da en çok başarısız olma fikri üzerinde yoğunlaştıklarını görüyorum. Sonuç olarak bilinçaltının gerçekleştirdiği şey başarısızlık oluyor. Başarısızlık korkusu kendi başına geçici bellek yitimi yoluyla başarısızlığı yaratıyor. Sheila adındaki tıp öğrencisi sınıfının en parlak öğrencilerinden biriydi. Ancak sözlü ya da yazılı sınav söz konusu olduğunda en basit sorularda bile hiçbir şey hatırlamadığını fark ediyordu. Ona bunun nedenini açıkladım. Sınavdan birkaç gün önce başarısız olma olasılıklarını düşünüp endişelenmeye başlıyordu. Bu olumsuz düşünceler korkuyla yükleniyordu. Güçlü bir korku duygusuyla sarılan düşünceler bilinçaltı tarafından gerçekleştirilir. Başka bir deyişle bu genç öğrenci bilinçaltından başarısız olmayı talep ediyordu ve bilinçaltı da bunu gerçekleştiriyordu. Sheila sınav günü geçici bellek yitimiyle tıkanıp kaldığını fark ediyordu.
Korkusunun üstesinden nasıl geldi? Sheila, bilinçaltının işleyişini çalışırken bilinçaltının hafızanın deposu olduğunu öğrendi. Tıp eğitimi sırasında duyduğu ve okuduğu her şeyi mükemmel bir biçimde kaydediyordu. Dahası bilinçaltının tepki ve karşılık verdiğini de öğrenmişti. Bilinçaltıyla derin bir uyum sağlamanın yolu rahat, huzurlu ve kendinden emin olmaktı. Sheila her gece ve her sabah harika notları yüzünden annesiyle babasının onu tebrik ettiğini hayal etmeye başladı. Onlardan aldığı hayali bir mektubu elinde tutuyordu. Bu mutlu sonuç üzerinde durmaya başlayınca bunun karşılığını gördü. Bu sürekli uyaran sayesinde bilge ve her şeye gücü yeten bilinçaltı devreye girdi. Bilincine emir vermeye ve onu yönetmeye başladı. Sheila sunu hayal etti. Böylece bu sunun gerçek olmasını sağladı. Bu prosedürü uygulamaya başladıktan sonra sınavlarını vermek konusunda hiç sıkıntı çekmedi. Bilinçaltının öznel bilgeliği devreye girdi ve onu kendisine mükemmel bir biçimde güvenmeye zorladı. Su korkusu. 10 yaşındayken kazayla havuza düştüm. Yüzme bilmiyordum. Kollarımı çırpıyordum ama bir yararı olmuyordu. Battığımı hissediyordum. Karanlıklar sular etrafımı sararken yaşadığım korkuyu bugün bile hatırlıyorum. Hava almaya çalışıyordum ama ağzıma su doluyordu. Son dakikada başka bir çocuk çırpınışlarımı fark etti. Suya atlayıp beni çıkardı. Bu deneyim bilinçaltımda yer etti. Bunun sonucunda yıllarca sudan çok korktum. Sonra bir gün bu mantıksız korkumu benden yaşça büyük ve bilge bir psikoloğa anlattım. Havuza git dedi bana. Suya bak. Sadece kimyasal bir bileşen o. İki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşuyor. Onun iradesi ve farkındalığı yok. Ama sende ikisi de var. Başımı salladım. Bunun sonunun nereye varacağını merak ediyordum. Suyun edilgen olduğunu anladıktan sonra diye devam etti. Yüksek sesle şunu söyle. Sana ben hükmedeceğim. Zihnimin güçleri sayesinde ben sana üstün geleceğim. Sonra suya gir. Yüzme dersleri al. Suyun üstesinden gelmek için iç güçlerini kullan. Bana söylediğini yaptım. Yeni bir zihinsel tutum belirledikten sonra bilinçaltımın her şeye yeten gücü karşılık verdi. Bana güç, inanç ve güven verdi. Korkumu yenmemi ve suya hükmetmemi sağladı. Bugün sağlık ve keyif için her sabah yüzüyorum. Suyun size hükmetmesine izin vermeyin. Unutmayın, siz suyun efendisisiniz. Herhangi bir korkuyu yenmek için en iyi taktik. İşte seminerlerimde binlerce insana öğrettiğim korkuyu yenmek için bir teknik. Çok işe yarıyor. Mutlaka deneyin. Diyelim ki yüzmekten korkuyorsunuz. Günde 3 ya da 4 kez 5 ila 10 dakika süreyle hareketsiz oturun. Derin bir gevşeme haline geçin. Hayali olarak yüzüyorsunuz. Zihinsel olarak kendinizi suya yansıttınız. Suyun tatlı serinliğini ve kollarınızla bacaklarınızın hareketini hissediyorsunuz. Zihnin gerçek, canlı ve keyifli bir faaliyeti bu.
Sıradan bir gündüz düşü değil. Hayalinizde yaşadığınız şeyin bilinçaltınızda gerçekleştirileceğini anlıyorsunuz. Sonra bu imgeyi ve resmi derin zihninize yansıtmaya zorlayacaksınız. Bir dahaki yüzme deneyiminizde keyif su yüzüne çıkacak. Bilinçaltının yasası bu. Aynı tekniği başka korkularınız için de uygulayabilirsiniz. Eğer yüksek yerlerden korkuyorsanız dağlara tırmandığınızı hayal edin. Bunun gerçekliğini hissedin. Temiz havanın, dağ çiçeklerinin ve soluk kesici manzaranın tadını çıkarın. Bunu zihinsel olarak yapmaya devam ettiğinizde fiziksel olarak da kolayca ve rahatça yapabileceğinizi bilin. Asansörü sevdi. Jonathan büyük bir şirkette yönetici. Yıllarca asansöre binmekten korkmuş. Sırf asansöre binmemek için her sabah ofisine giderken 7 kat merdiven çıkıyormuş. Ofisi yüksek katlarda olan başka şirketlerden yöneticilerle toplantı yapması gerektiğinde onlarla kendi ofisinde ya da bir restoranda buluşmak için bahaneler buluyormuş. Şehir dışındaki toplantılar onun için işkenceymiş. Önce telefon edip oteldeki odasının alt katlarda bulunduğundan ve merdivenle çıkabileceğinden emin oluyormuş. Bu korku bilinçaltının ürünüydü ve belki uzun süre önce yaşadığı ve bilinç düzeyinde unuttuğu bir deneyimin karşılığında gelişmişti. Bunu öğrendiğinde değiştirmeye karar verdi. Her gece ve günde birkaç kez asansöre övgüler düzmeye başladı. Sakin, kendinden emin bir halde şunları tekrarlıyordu. Binamızdaki asansör harika bir fikir. Evrensel zihnin ürünü. Bütün çalışanlarımız için büyük bir kolaylık ve nimet. Harika hizmet veriyor. İlahi düzende çalışıyor. Ona huzur ve keyifle biniyorum. Şimdi hayat, sevgi ve anlayış dalgaları düşüncelerimin kalıplarında akarken sessiz duruyorum. Şu anda hayalimde asansördeyim. Ofisime gidiyorum. Asansör çalışanlarla dolu. Onlarla konuşuyorum. Çok candan, keyifli ve özgürler. Bu harika bir özgürlük. İnan ve güven deneyimi. Şükranlarımı sunuyorum. Bu sözleri 10 gün süreyle tekrarladı. 11. gün şirketinin diğer çalışanlarıyla birlikte asansöre bindi ve kendini son derece özgür hissetti. Bilinçaltı telkine açıktır. Telkinle kontrol edilir. Zihninizi durağanlaştırıp gevşediğinizde bilincinizin düşünceleri bilinçaltınıza yerleşir. Bu süreç gözenekli bir zarla ayrılan akışkanların birbirine karıştığı ozmosa benzer. Bu tohumlar ya da düşünceler bilinçaltı bölgeye yerleşirler, büyürler ve siz dengeli, sakin olursunuz. Normal ve anormal korku. Yeni doğan bir bebeğin yalnızca iki temel korkusu vardır. Düşmekten ve aniden duyduğu yüksek seslerden korkar. Bunlar son derece normaldir. Size doğa tarafından kendinizi korumanız için verilen bir tür alarm sistemi gibidirler. Normal korku iyidir. Bir otomobilin yoldan aşağı size doğru geldiğini duyar ve kenara çekilirsiniz. Eyleminiz ezilmeye yönelik anlık korkunuzun üstesinden gelir. Bütün diğer korkular anormaldir. Bunlar belirli deneyimlerden kaynaklanır ya da anne babanızdan, akrabalarınızdan, öğretmenlerinizden ve sizi çocukluğunuzda etkileyen kişilerden size geçer.
Anormal korku. Anormal korku, insanlar hayal güçlerinin şaha kalkmasına izin verdiklerinde ortaya çıkar. Uçakla dünya turuna davet edilen bir kadın tanıyordum. Gazetelerdeki uçak felaketleriyle ilgili bütün haberleri kesmeye başlamıştı. Hatta dünyanın en büyük uçak kazaları belgeselinin bir kopyasını bile edinmişti. Okyanusa düşüp boğulacağını hayal ediyordu. Bu anormal korkudur. Bunda ısrar etmiş olsaydı büyük olasılıkla en çok korktuğu şeyi üzerine çekecekti. Anormal korku yaşayan insanlara başka bir örnek. New York'ta yaşayan ve çok başarılı ve zengin olan bir iş adamıydı. Zihninde yarattığı senaryoda şirketi iflasa sürükleniyordu ve o da her şeyini kaybediyordu. Bu başarısızlık filmini izledikçe daha derin bir depresyona girdi. Bu gereksiz hayal gücünü durdurmayı reddetti. Karısına sürekli, "Bu uzun sürmeyecek, çöküşümüz yakın, durum ümitsiz, meteliksiz kalacağız" diyordu. Karısı bana onun sonunda gerçekten de iflas ettiğini söyledi. Hayalinde canlandırdığı ve korktuğu her şey gerçek olmuştu. Aslında korktuğu şeyler yoktu ama o sürekli maddi çöküşe yönelik korkusuyla, inancıyla ve beklentisiyle bunu hayata geçirmişti. Tam anlamıyla korktuğu başına gelmişti. Bu dünya çocuklarının başına kötü bir şey geleceğinden ya da büyük bir felaket yaşayacağına inanan insanlarla dolu. Ender rastlanan bir hastalıkla ilgili haber okuduklarında buna yakalanacaklarından korkmaya başlıyorlar. Bazıları zihninde bu hastalığa çoktan yakalandığını canlandırıyor. Bütün bunlar anormal korkudur. Anormal korkuya cevap. Eğer anormal bir korku yaşadığınızı fark ederseniz, zihinsel olarak bunun tam tersi duruma geçmek için çaba sarf etmelisiniz. Eğer uç noktada korku yaşamaya devam ederseniz, hem bir durgunluk yaşarsınız hem de fiziksel ve zihinsel çöküntüye uğrarsınız. Korku ortaya çıktığında, bilinçaltının temel yasalarından biri hemen korkular şeyin tam tersinin olmasına yönelik bir arzu doğurur. Hemen dikkatinizi istenen şey üzerinde yoğunlaştırın. Bu arzuyu benimseyin ve kafanızı bununla meşgul edin. Öznenin her zaman nesneyi alt ettiğini bilin. Bu tutum size güven ve moral verecektir. Bilinçaltınızın sınırsız gücü sizin yararınıza işlemektedir. Başarısız olacak. Bu nedenle huzur ve güven sizin olacaktır. Korkularınızı inceleyin. Çok uluslu bir şirketin satış müdürü, satış temsilcisi olarak çalışmaya başladığı ilk günlerde bir müşteriyle görüşmeden önce cesaretini toplamak için binanın etrafında 5-6 tur atmak zorunda kaldığını söylemişti. Şefi deneyimli ve anlayışlı bir adamdı. Bir gün ona, "Kapının arkasında saklanan canavardan korkma" demişti. Canavar falan yok. Sen yanlış bir inancın kurbanısın. Şef ne zaman içinde korku kıpırtıları hissetse bunun üzerine gittiğini anlatmıştı. Korktuğu şeyin yüzüne, gözlerinin içine bakıyordu. Bunu yaptığında korkusunun geçtiğini, yok olup gittiğini görüyordu. Ormana indi.
ABD ordusunun eski pilotlarından biri olan John, bana İkinci Dünya Savaşı sırasında içinde bulunduğu uçağın bir uçaksavara çarpıp hasar gördüğünü anlatmıştı. Yeni Gine'nin ormanlık tepelerine inmek zorunda kalmıştı. Elbette çok korkmuştu. Ama korkunun iki çeşidi olduğunu biliyordu. Normal ve anormal. Onu da kontrolü altına almaya çalışan anormal korku, paniğin yakın bir akrabasıydı. Bu korku ile ilgili olarak hemen bir şey yapmaya karar verdi. Kendi kendine konuşmaya başladı. John, korkuna teslim olamazsın. Bu korku güvende olma ve çıkış yolu bulma arzusu. Küçük bir düzlüğün ortasında durdu ve soluk alıp verişlerini düzene sokmaya çalıştı. Paniğin ilk belirtilerini bastırdı. Biraz gevşediğini hissedince, gezegenleri yörüngelerinde tutan sınırsız zeka, şimdi bu ormanda çıkıp güvenliğe kavuşmam için bana öncülük ediyor ve yol gösteriyor dedi. 10 dakika süreyle bunu yüksek sesle tekrarladı. Birden, dedi John bana, İçimde bir şeylerin kıpırdadığını hissetmeye başladım. Bu bir güven ve inanç haliydi. Bir şeyler beni düzlüğün bir tarafına doğru çekti. Orada bir yol izi buldum ve yürümeye başladım. 2 gün sonra mucizevi bir şekilde son derece dost canlısı insanların yaşadığı küçük bir köye ulaştım. Benim karnımı doyurdular. Sonra beni ormanın ucuna götürdüler. Bir kurtarma uçağı gelip beni oradan aldı. John'un değişen zihinsel tutumu onu kurtarmıştı. İçindeki öznel bilgeliğe ve gücü olan inanç ve güven sorunun çözümünü bulmasını sağlamıştı. Eğer kaderime lanet okumaya ve korkularıma teslim olmaya başlasaydım, canavar korku beni alt ederdi. Belki de korkudan ya da açlıktan ölürdüm. Kendini işten çıkardı. Rafael, büyük bir şirkette yöneticiydi. Bana 3 yıl boyunca işini kaybetmekten korktuğunu itiraf etti. Zihninde hep başarısızlığı canlandırıyordu. Altında çalışanların yükselip onun üstüne gelmesini bekliyordu. Korktuğu şey yoktu. Sadece ürkütücü ve gerginlik yaratan bir düşünce olarak zihninde barınıyordu. Canlı hayal gücü onun işini kaybetmesini dramatize ettikçe etti. Sonunda iyice gergin ve verimsiz oldu. Nihayet istifası istendi. Gerçekte Rafael kendi kendini işten çıkarmıştı. Zihninde sürekli olumsuz şeyler canlandırması, bilinçaltına gönderdiği korku telkinleri, bilinçaltının buna göre karşılık ve tepki vermesine neden olmuştu. Bu, onun hatalar yapmasına ve aptalca kararlar vermesine yol açmıştı. Bunlar onun başarısızlığını yaratmıştı. Eğer zihninde bunun tam tersi duruma geçebilseydi, belki de hiç kovulmayacaktı. Ona komplo kurdular.
Bir dünya turnesi sırasında ziyaret ettiğim ülkelerden birinde önemli bir devlet görevlisiyle 2 saatlik bir sohbetim oldu. Bu adamın derin bir iç huzura ve sükunete sahip olduğunu fark ettim. Muhalif partiyi destekleyen gazetelerin sürekli sataşma ve karalamalarına maruz kalsa da bunun onu rahatsız etmesine asla izin vermediğini söyledi. Yöntemi şuydu. Her sabah 15 dakika boyunca hareketsiz oturuyor ve kendisinin merkezinde derin, durgun bir huzur okyanusu olduğunu düşünüyordu. Bu şekilde meditasyon yaparak bütün zorlukların ve korkuların üstesinden gelen büyük gücü ortaya çıkarıyordu. Birkaç ay önce bir gece yarısı paniğe kapılmış bir iş arkadaşı onu aramıştı. Bu arkadaşına göre bir grup insan ona karşı komplo kuruyordu. Ülkenin silahlı kuvvetlerinin karşı tarafı destekleyen unsurlarıyla onu zorla devireceklerdi. Devlet görevlisi bunun karşılığında arkadaşına şöyle demişti. Ben huzur içinde uyuyacağım. Bunu yarın sabah 10'da tartışırız. Bunu bana şöyle açıkladı. Ben düşünceyi duygusallaştırmadığım ve zihinsel olarak kabul etmediğim sürece hiçbir olumsuz düşüncenin kendini gerçekleştiremeyeceğini biliyorum. Onların korku telkinini benimsemeyi reddediyorum. Bu nedenle ben izin vermediğim sürece hiçbir şey bana zarar veremez. Ne kadar sakin, ne kadar soğukkanlı olduğunu görüyor musunuz? Sinirleri bozulmamış, saçlarını yolmaya, ellerini ovuşturmaya başlamamıştı. Kendi merkezinde durgun suyu, iç huzuru ve sakinliği bulabiliyordu. Kendinizi bütün korkulardan arındırın. Bilinçaltınızın mucizelerini öğrenin. Onun nasıl çalıştığını ve fonksiyonlarını nasıl gerçekleştirdiğini anlayın. Size bu bölümde anlatılan teknikleri uygulayın. Bunları şimdi, bugün uygulamaya geçirin. Bilinçaltınız size karşılık verir. Siz de bütün korkularınızdan kurtulursunuz. Hatırlanmaya değer fikirler. Yapmaktan korktuğunuz şeyi yaparsanız korku ölür. Eğer kendinize güven ve inançla bu korkuya hükmedeceğim derseniz bunu yaparsınız. Korku zihninizdeki olumsuz düşüncedir. Bunun yerine yapıcı bir düşünce koyun. Korku milyonları öldürdü. Güven korkudan çok daha büyüktür. Hiçbir şey iyi olan inançtan daha büyük değildir. Korku insanın en büyük düşmanıdır. Başarısızlığın, hastalığın ve kötü insan ilişkilerinin arkasında korku vardır. Sevgi korkuyu alt eder. Sevgi, hayattaki iyi şeylere yönelik duygusal bağlılıktır. Dürüstlüğe, samimiyete, adalete, iyi niyete ve başarıya aşık olun. En iyiye yönelik keyifli bir beklentiyle yaşayın, en iyi kaçınılmaz olarak sizin olacaktır. Korku telkinlerini bunların zıttıyla alt edin. Çok güzel şarkı söylüyorum, dengeliyim, sakinim ve soğukkanlıyım. Bunun şahane sonuçları olacaktır. Sınavlarda yaşanan geçici unutkanlığın arkasında korku vardır. Sık sık şunu söyleyerek bunun üstesinden gelebilirsiniz. Bilmem gereken her şey için mükemmel bir hafızam var. Sınavdaki başarınız için sizi tebrik eden bir arkadaşınızı hayal edin. Israr ederseniz kazanırsınız.
Eğer suyu geçmekten korkuyorsanız yüzün. Hayalinizde özgürce, keyifle yüzün. Kendinizi zihinsel olarak suya yansıtın. Suyun derinliğini ve yüzmenin heyecanını hissedin. Bunu canlı hale getirin. Öznel olarak bunu yaptığınızda kendinizi suya girmek ve onu istila etmek zorunda hissedersiniz. Bu zihnin yasasıdır. Eğer kapalı yerlerden, örneğin asansörlerden korkuyorsanız zihninizde asansöre binin ve onun bölümlerini ve fonksiyonlarını övün. Korkunuzun ne kadar çabuk kaybolduğunu görüp çok şaşıracaksınız. Siz sadece iki korkuyla doğdunuz. Düşme korkusu ve gürültü korkusu. Diğer korkularının tümü sonradan edinildi. Bunlardan kurtulun. Normal korku iyidir. Anormal korku kötüdür ve yıkıcıdır. Sürekli korku düşüncelerine kapılmak, anormal korkuya, takıntılara ve komplekslere neden olur. Bir şeyden ısrarla korkmak, panik ve dehşete yol açabilir. Bilinçaltınızın koşulları değiştirebileceğini ve yüreğinizin arzularını hayata geçirebileceğini bilirseniz, anormal korkunun üstesinden gelebilirsiniz. İlginizi ve dikkatinizi korkunuzun zıttı olan arzunuz üzerinde yoğunlaştırın. Bu, korkuyu yok eden sevgidir. Eğer başarısızlıktan korkuyorsanız, dikkatinizi başarı üzerinde yoğunlaştırın. Hastalıktan korkuyorsanız, sağlık üzerinde durun. Kazadan korkuyorsanız, ilahi yol göstericiliği düşünün. Ölümden korkuyorsanız, ölümsüz hayatı düşünün. Büyük yerine koyma yasası, korkunun karşılığıdır. Korktuğunuz şeyin çözümü arzunuzdadır. Hastaysanız sağlığı arzulayın. Korku hapishanesindeyseniz özgürlüğü arzulayın. İyiyi bekleyin. Zihinsel olarak iyi üzerinde yoğunlaşın ve bilinçaltınızın size her zaman karşılık vereceğini bilin. O asla başarısız olmaz. Korktuğunuz şey sizin zihninizdeki düşüncelerin dışında yok. Düşünceler yaratıcıdır. Bu nedenle korktuğunuz başınıza gelebilir. İyi şeyler düşünürseniz iyi şeyler olur. Korkularınıza bakın. Bunları mantığın ışığında tutun. Korkularınızla gülmeyi öğrenin. Bu en iyi ilaçtır. Sizi kendi düşüncenizden başka hiçbir şey rahatsız edemez. Telkinlerin, ifadelerin, başka insanların tehditlerinin hiçbir gücü yoktur. Güç sizin içinizdedir ve düşünceleriniz iyi şeyler üzerinde yoğunlaştığında iyinin gücü düşüncelerinizle birlikte olur. Tek bir yaratıcı güç vardır ve bu uyum olarak hareket eder. Bunun içinde tartışma bölümleri yoktur. Kaynağı sevgidir. Bu nedenle içinizdeki güç iyiye dair düşüncelerinizle birliktedir. Büyük yerine koyma yasası korkunun karşılığıdır. Korktuğunuz şeyin çözümü arzunuzdadır. Hastaysanız sağlığı arzulayın. Korku hapishanesindeyseniz özgürlüğü arzulayın. İyiyi bekleyin. Zihinsel olarak iyi üzerinde yoğunlaşın ve bilinçaltınızın size her zaman karşılık vereceğini bilin. O asla başarısız olmaz.